Evet, yine ben bugün Boralo adlı kişiyi eleştireceğim. Yine Juadis'ten gördüm. Juadis'in eleştirdiğini görünce ben de bunu eleştireyim dedim. Ama bu Mete Kayagil gibi değil. Hem bunun videoları farklı hem de ben bunun bir kereliğine videosunu izlemiştim. Aranızda bilmeyenler vardır. Belki yani hiç duymamış olanlar, duydu ya da izlememiş olanlar vardır. Videoları şöyle. İnan ki bu videoyu izledikten sonra akıl sağlığınız tehlikeye girebilir ve beni anlayabileceksiniz. Ha, burada videoları aldığım bir yer var. Orada onun tam videosunu bulamadığım için bir hayran editini göstereceğim. Hem bunun hayranlığını da görmüş olacaksınız.
No era amor, no era amor.
Onların işini bitireceğim.
Eso fue lo que dijiste tú. No era amor.
Ama şu an şans yok. Bırak bana oğlumu, bırak bana oğlumu.
No era amor.
Dostlar, artık sonunuz geldi. Hala korkuyorsunuz. Siz artık yoksunuz. Artık ben varım. Geri gelmeye çalışmayın.
No era amor. No era amor.
İstediğiniz kadar konuşun. Dostlar, sizlere iki tane daha olsun. Beni yenemeyeceksiniz.
No era amor.
Yani bir şey denecek gibi değil ki. Bakın, videoyu izlemeden önce tepkim şuydu. İzledikten sonra da şu halde bir şey aldım.
Ya o
Hayır, bir de ben sadece bunu izlemedim. Bunu örnek göstermek için izledim o videoyu. Gittim tam tamına 30 dakikalık bir videosunu izledim. Yani birazcık şu offline'a takıldım. Yok. Bir şey demek istemiyorum. Yani Of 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 diyorum. Of. Hayır, Mete Kayagil, Boralo, bunlar neden var? Abi ama şöyle bir şey de var. Adam uğraşıyor. 10.000 tane kişi, 5 tane kurgu ekibi, 7 tane yazar, 15 tane monitör falan filan vardı kesin bunlarda da. Çocukları kandırmayın be. Bir ara Dilara Kent vardı. Çocukları kandırıyordu, gitti. Mete Kayagil. Mete Kayagil'e bir şey demeyeyim de. <laughs> Neyse. Hadi abicim sen bunu yapabilirsin. Bir de böyle şey konuşuyor. Evet, evet, evet. Az önce gösterdiğim Aykut Elmas gibi. Aykut Elmas'a da buradan selamlar olsun. Yani şey diyemiyorum. Jodis abi buradan sana selamlar. Benden bugünlük bu kadar. Diğer videolarım gelmedi. Özür dilerim, gelecektir. Şu anlık eleştiriyle birazcık daha katlanabilirseniz güzel olur. Hadi benden bu kadar. Muhteşem kapanışımızı yapıp videoyu bitiriyoruz.
Vai jogando, não perde a razão no batidão, no batidão, só pura tentação.